Dizilerdeki bir diğer başlık aritmetik dizi konusu. Aritmetik dizileri aslında ardışık sayılar gibi düşünebilirsiniz. Ardışık sayılar konusunda genellikle terimlerin toplamıyla ilgileniyoruz. Aritmetik dizilerde ise ardışık sayının gidiş mantığı belli. Bu dizideki işte atıyorum 20. terim ne olmalı, 5. terim ne olmalı gibi ifadelerle karşılaşıyoruz.
İkinci, üçüncü sınıfta aslında hani derdi öğretmen 3'ten başla beşer beşer say.
Beşer beşer say, doğru. Sayma, ritmik saymalar. Şimdi mesela bir tane aritmetik dizi vermişiz. 1, 4, 7, 10, 13. Görüyorsunuz ki ardışık sayı mantığı var. Üçer üçer ne yapıyor? İlerliyor.
İlerliyor.
Birden başlamış. Aritmetik dizilerin genel gösterimi AN eşittir 3n artı 5 şeklinde olabilir. Bu dizideki ilk terim dikkat ederseniz A1 8 olacaktır. A2 2 yazdığımızda 11 olacaktır. A3 3 yazdığımızda 14.
14.
Dikkat edin üçer üçer artıyor. Toplam sembollerinde de anlatmıştık bunu çocuklara. N'in katsayısı kadar ilerleyecektir.
Katsayı.
Bu da bir aritmetik dizidir. Rasyonel çıkar terimleri ama bir şey fark etmez. Sonuçta belli bir artış miktarı var ve o miktarla giderek ne yapıyor? Artıyor. Aritmetik dizilerin genel gösterimi AN artı 1 eşittir AN artı D şeklindedir. Buradaki D'ye verilen isim ortak fark. Bu bazen kitaplarda R olarak da gösterilebiliyor.
Evet.
Genellikle aritmetik dizilerdeki ortak fark D, geometrik dizilerdeki ortak çarpan da R harfiyle gösteriliyor.
D.
Şimdi bu ne demektir? Bu şu demektir. Her terim, mesela 7. terim, bir önceki terime ortak fark eklenerek bulunabilir. 6. terime ortak fark eklersen 7. terimi bulursun. Öğrenciler bunu bu şekilde ezberliyorlar ama bakın bu şu mantığı da içeriyor aslında. Siz A7'yi bulmak için A5'e 2 tane D yani 2 tane ortak fark ekleseniz de olur. A6'yı hiç bulmadan direkt A7'ye geçebiliyorsunuz. Mantık ne olmalı? Şu 5 ile şu 2'nin toplamı 7'yi vermeli. 5'e 2 defa ortak fark eklersen 7.
A3 için de 4D mi olacak?
Mesela A3 olsaydı bu. A3'ten yola çıkıp A7'yi elde etmek için 4 tane ortak fark, 4 tane D ekleyeceğim.
D.
Ya da A1 artı 6 tane D. Dikkat edin toplamları hep neyi veriyor? 7.
7'yi.
Böylelikle terimleri bulmak için gidip de A1'i bulayım ondan sonra şunu bulayım yapmanıza gerek kalmayacak. Sadece ve sadece şimdi soru çözerken dikkat edin hep bu mantığı izleyeceğim. Başka hiçbir mantığa sapmayacağız. Hazırsanız başlayalım. Bir aritmetik dizide A4 10, A7 19 ise D kaçtır, A kaçtır? Şimdi A7 ve A4'ü mü kullanacağım?
A1.
A7 eşittir A4 artı 3D olması gerekiyor.
3 tane.
Toplamları 7 olacak değil mi? Bu kaç?
10.
19 eşittir 10 Artı 3D.
10.
Kakala bu tarafa 9. D kaç çıktı?
3.
3. D'yi 3 olarak bulduysam artık ben bu dizideki her bir terimi ne yapabilirim?
Bulabilirim.
Bulabilirim. 20. terimi sorsa bile. Benden istediği A1. A4'ü kullanacağım kardeşim. A4 eşittir. A1 artı kaç D olmalı?
3.
3D. Toplamları 4 olacak çünkü. A4 olmuş. A1'i bilmiyorum. D'yi 3 buldum. 9. Kakala bu tarafa A1 kaçtır? 1'dir.
1'dir.
Sıkıntı var mı? Yok. Demek ki tek iki tanecik terimi bilsem ben bütün terimleri ne yapabilirim? Bulabilirim. Yine bir aritmetik dizide A5 eksi A3 24 olduğuna göre A11 eksi A5 kaçtır? Aman ne zor soru. Hiç de zor soru değil. A5'ten A3'ü çıkartıyorsanız 2D'yi bulursunuz. Çünkü A5 ile A3 arasında 2 tane D var.
2 D var.
Ya hocam nasıl? Sakin. O zaman şöyle yapın. A5 eşittir A3 artı 2D değil midir kardeşim?
Evet.
Evet. At bu tarafa. Bakın A5 eksi A3'ün 2D olduğunu kendiniz de gördünüz. 2D kaça eşitmiş?
24'e.
O zaman D kaçtır?
12.
Bitti. D'yi 12 bulduktan sonra A1 eksi A15 A5 6D'dir.
6 D istiyor.
Göremediniz mi? Şöyle yapın gene. Temel mantığımız A11 eşittir A5 artı 6D. Öyle değil mi? Toplamları kaçı verecek?
11'e.
11'e verecek. A5'i kakala bu tarafa. A11 eksi A5. D'yi kaç bulmuştuk? 12. Yazın bu tarafa.
12
72. Bakın kendiliğinden ne yaptı? Çıktı.
çıkıverdi.
Sadece ve sadece tek bir formülü öğrendik. Ve inanın bana tüm aritmetik dizilerde hep aynı formülü kullanacağız. O formülün çıkış mantığını da söyledik. Ortak fark ekliyorum sürekli olarak bir sonraki terime ulaşmak için. Bir aritmetik dizide A2 artı A5 eksi A3 eşittir 12 olduğuna göre A4 kaçtır? Ne yapalım?
Bildiğimiz bir formül var. Yazalım.
A4'ü kullanarak yazalım. Mesela A2'yi A4 cinsinden yazabilirim o zaman ben.
Yazalım.
A2 yerine ben A4 eksi 2D diyemez miyim?
Derim.
A4'ten 2 tane ortak fark geri git. Ya da A5 yerine A4 artı D diyemez miyim ben?
Derim.
Diyebilirim. Ya da A3 yerine, bilerek başında eksi var ya o yüzden parantez içerisine yazıyorum. A4 eksi D diyemez miyim?
Her türlü.
Hepsini A4 cinsinden yazdım çünkü onu istiyor benden. Kaça eşitmiş bu? 12'ye. Tekrar söylüyorum. A2 nedir? A4'ten 2 basamak geri git. 2 tane ortak fark geri git. A4 eksi 2D. A5 ne demek? A4'e bir tane D ekle. A4 artı D eksi. A3 ne demek? A4'ten bir basamak geri git. A4 eksi D. Hemen hesaplayalım. A4 eksi 2D AD pardon artı A4 artı D eksi A4 artı D eşittir 12 mi Raşit Hocam?
Hı hı.
Eksi 2D artı D artı D gider. Eksi 4 artı 4 de gitti. A4 eşittir.
12.
Direkt çıktı mı?
Evet.
Hiç arada bir şey de gerek kalmadı. A4 eşittir ne olacaktır?
12.
12 olacaktır. Ben biraz daha uğraştırır diye bekliyordum ama uğraşmamıza gerek kalmadı.
Çat kapı çıktı.
Peki olduğuna göre D kaçtır? A1 var, D, A7 var, 2 var, A1 var. Bu ne? 6 galiba bu değil mi?
Büyük ihtimalle.
Şöyle 6. Nasıl yapabilirim? Yani A1, A1, şu A7'yi de A1 cinsinden yazalım.
Abi cinsinden yazalım yani.
Bakınız A1 artı A7 nedir? A1 artı 6 tane de ortak fark eklemeliyim. A1 artı 6D bölü 2 eşittir A1 artı 6 mı? İçler dışlar çarpımı yapın. 2A1 artı 6 tane D. 2A1 artı 12 hoppacık hoppacık D eşittir 2.
Oo ne güzel.
Ne kadar kolay çıktı. Tek bir mantık, A7 yerine A1 artı 6D yazdım. Başka bir şey yapmadım. Şimdi gıcıklaştı. Ha, çok farklı bir şey mi yapacağız? Hayır. Hala aynı formüldeyiz. Değişen bir şey yok. 2 ile 15 arasında bu terimlerle birlikte bir aritmetik dizi oluşturacak şekilde 7 tane terim yerleştireceğiz.
Oo.
Hemen aklımıza gelen ya ikişer ikişer ya üçer üçer gidiyordur gibi böyle sayı var. Pratik sayı var olacaktır diye düşünüyoruz ama 2 ile 15 arasında bu terimlerle aritmetik dizi oluşturacak 7 terim yerleştiriyoruz ya. 2 terim bunlar. 7 tane de araya kaç terim oldu?
9 tane.
9 terim olacak değil mi? 9 terim olacaksa emin olun ki bu A1'dir. Bu A9'dur. Başka bir ihtimal var mı?
Yok.
Sınır değerler bunlar çünkü. Araya da 7 tane. A1 belli, A9 da belli. R ne kadar, D ne kadar rasyonel olursa olsun bulabilirim.
D bu.
A9 eşittir A1 artı 8D. 15 eşittir 2 artı 8D. 13 eşittir 8D'den D 13 bölü 8. Eğer de tam sayı olsaydı sezgisel olarak yakalayabilirdiniz o değeri. Ancak böyle bir rasyonel sayı olursa bu çok zor. Araya 7 terim yerleşti. 2 terim de burada var. 9 terim. Demek ki bu A1, bu A9. Olay bundan ibaret. Peki D'yi bulduk. Benden 4. terim istiyor.
Baştan evet dördüncü terim.
Baştan 4. terim A4 değil midir?
Evet.
Yani A1 artı 3D şeklinde bulunmaz mı o da?
Her türlü.
1 ile 3'ün toplamı 4'ü verdiği için A4 eşittir 2 artı 3 çarpı 13 bölü 8. 2 artı 39 bölü 8. 16 kaç olacak? 55 mi?
55.
55 bölü 8 olacaktır.
8.
Gayet mantıklı ve güzel bir soru. Hocam bir zahmet A7 artı A3.
Anlatayım, niye anlatmayayım? Aslında gayet kolay. Hani böyle bir formül vardır. Hatta yani hani bazen kızıyoruz tabii ki. Kitaplarda neden böyle geçiyor?
Tam kadrajdan çıktım ha.
Biraz daha şey olması lazım. Çocukların anlayacağı dilde olması lazım diye. Nasıl da A K eksi P artı A K artı P eşittir 2 tane A K.
Tane A, K.
Ya bu aslında bizim anlattığımız şeyi biraz farklı bir dilde söylüyor. Sorun olan bir şey yok. Şunu söylüyor. Şu ikisinin indisleri toplamı, şu ikisinin indisleri toplamına eşitse bunlar birbirine eşit oluyor. Hatta bu da mesela A1 artı A9'a eşittir. Neden? Kaplumbağa deden gayet basit. A7 artı A3 nedir kardeşim? Bu A1 artı 6D'dir. Bu da A1 artı 2D'dir. Öyle değil mi Raşit Hocam?
Aynen.
Bunu da A1 cinsinden yazalım. A1 artı D'dir. A1 artı 7D'dir. A8. Bak bu da 2A1 artı 8D. Bu da 2A1 artı 8D. Yani bunu kendiniz de bulabilirsiniz. Bu mantıkla yola çıktığımızda bir sürü şey elde edebilirsiniz. Burası mesela 2 tane A5 denebilir. Neden? Dikkat edin, ne yaptık? 2A1 artı 8D bulmadık mı biz?
Evet.
2 parantezinde A1 artı 4D olmaz mı?
Olur. O da A5.
Bu da A5'tir. A1'e 4 tane ortak farkı ekliyorsun. O zaman bu formül demek ki buradan geliyor. Çok da öyle kastırılan bir formül değil. Mantığı basit. Sizler de bulursunuz. Ancak bunu düşündükten sonra mesela öğrenciye söylüyoruz ya. Atıyorum A1 ile az önce bulduk A9'un toplamı 2 tane A5'tir diyoruz çocuğa.
A5.
Çocuk diyor o zaman A1 ile A9'un toplamı A10 da yapar. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok çünkü buradaki mantık tamamıyla farklı. Dikkat et kardeşim, bu A1, bu A1 artı 8D.
8'de.
Yani 2A1 artı 8D burası. Ama bu A1 artı 9D A10.
Al iki parantezine.
Şimdi 2A1 artı 8D'nin A1 artı 9D'ye eşit olduğunu söyleyebilir misin? Hayır, söyleyemezsin. Temel mantık buradan geldiği için indislerinin toplamı ikisinin indisinin toplamı ikisinin indisinin toplamına eşitse bunu yapabilirsin. Diğer türlü yapamazsın.
A.
Peki sorularda kullanılıyor mu? Elbette ki kullanılıyor. Mesela neyi istemiş bizden? A13'ü istemiş.
A13.
Şimdi bu soruya baktığınızda isterseniz her birini A13 cinsinden yazın. A13 eksi 6D, A13 eksi 3D, A13 artı 3D, A13 artı 6D.
Artı 3 de
D'lerin birbirini götürdüğünü göreceksiniz zaten. Ya da A7 ile A19 toplamları indislerin 26 mı? O zaman ikisi 2 tane A13 yapar.
yarısı
A10 ile A16 yine toplamları 26 değil mi? Bu da 2 tane A13 yapar. Eşittir 40 48 mi? 4 tane A13 eşittir 48'den A13 kaç çıkacaktır?
40 8. <laughs>
12 çıkacaktır.
12.
Anlaştık mı? Mantığı gayet basit ama burayı işletmeniz lazım. Böyle kuru kuruya girmiyor o mantık kafaya.
Ne diyor?
Bir su iç diyor.
Hı.
Raşit okusun diyor. Bir aritmetik dizide ilk 3 terimin toplamı 15, çarpımları ise 80 olduğuna göre bu dizinin 7. terimi kaçtır? Bildiğimiz bir şey var.
Ne kadar gıcık. A1, A2 eşittir 15'miş.
Artı A3, evet,
Tamam. Başka? A1.
çarpı A2, A3 80, A7
Şöyle yapalım. A2 tam ortada kalıyor ya. A1 ile A3'ün toplamı 2 tane A2 değil midir az önceki mantığa göre?
2, evet,
Öyledir. O zaman 2A2 bunlar. Bir de bu 3 tane A2 15 ise A2 5'tir. Öğretmenim ben bunu göremiyorum. Göremiyorsan A1 yerine lütfen A1 eksi A2 eksi D, A3 yerine de A2 artı D yaz.
artı D yaz.
D'lerin gittiğini gör. 3A2 15'tir. Tamam mı canım? Peki A2'yi 5 bulduk. A1 nedir Raşit hocam? A2 eksi D değil midir? Yani 5'ten biraz geri gideceksin.
Aynen.
A3 de 5'ten biraz ileri gideceksin. 5 artı D eşittir 80.
Artı D.
Buradan 7. terimi soruyor ya, ben D'yi bulmak istiyorum.
Aynen.
5 ile sadeleşir 16.
Sadeleştirelim. 16
25 eksi D kare 16 ise D kare eşittir 9.
eşittir 16.
D eşittir artı eksi 3. Burada terimlerin pozitif olduğunu söylememiz gerekirdi. Özür diliyorum. Burada pozitif terimli bir aritmetik dizide olarak algılayın lütfen. D'yi biz 3 olarak alacağız çünkü. D'yi 3 olarak aldık. A2 5 öyle değil mi?
Evet.
A2 belli, D belli. Ben A7'yi de A47'yi de bulabilirim. Nedir A7? A2 artı 5D midir?
Evet.
Evet. O zaman ne yaptım A2'ye? Kaçtın sen kardeşim? 5'tin. Artı 5D. D'yi de 3 bulmuştum.
15.
5 çarpı 3'ten yanıt kaç çıkacaktır? 20 çıkacaktır. Anlaştık mı? Çok zor değil. Dizilerin, aritmetik dizilerin mantığı gayet basittir. Tek bir temel mantığa odaklanın. Hep o en başta söylediğimiz şey. Her şeyi oradan kendinize çıkartabilirsiniz. Ha bu sefer garip bir soru gelmiş. Bir aritmetik dizide A1 4 olarak verilmiş ve D3 olarak verilmiş. Genel terimi istiyor.
Her şey vermiş adam, daha ne versin yaz.
Ama genel terimi vermemiş. Nasıl yapabiliriz? Birçok mantığı var. Ben şunu kullanır derim. AN eşittir. A1 mi var elimizde?
Hı.
A1, hani bununla bunun toplamı n yapması gerekiyor ya.
N eksi 1.
N-1 çarpı D diyemez miyim? Çünkü bununla bunun toplamı n yapıyor. Yani bildiğimiz A7 neydi? Atıyorum A4 artı 3D olması gerekiyordu. Şu ikisinin toplamı şurayı vermeliydi. Gene aynısı, bu ikisinin toplamı burayı vermeli.
Verdi.
AN. A1 kaçsın sen?
4.
4'sün. N-1 seni bilmiyorum henüz. Böyle kal, zaten lazımsın bana. D3. 3n-3 topla 3n artı 1 olacaktır. Bu dizinin genel terimi. AN. Var mı mantıksız gelen bir yer?
Yo, gayet mantıklı.
Bunun için toplam çarpım sembolünü açıkladığım bir yöntemi de açıklamak istiyorum. Dizinin genel terimine AN diyelim.
D 3 mü? Demek ki bu dizi 3'er 3'er artıyor.
3'er 3'er artıyor.
3n olur o zaman ilk terimi. Toplam çarpım videosunda açıklamıştım bunun mantığını. Peki 1 yerine yazdığımızda, n yerine 1 yazdığımızda 4 mü çıkacak cevap? O zaman yanına artı 1 gelmesi gerekiyor.
Artı 1.
Bu da böyle bir hafiften böyle kaçamak pratik bir yöntem diyelim ama kaçamak bir yöntem.
6. sınıf için.
Tekrar söylüyorum. D n'in katsayısını verecek. 3 olduğu için 3n diyeceksiniz. 1 yazdığınızda sonucun 4 çıkması için kaç eklemeniz gerekiyor? 1 eklemeniz gerekiyor ki n yerine 1 verdiğinizde 4 çıksın sonuç.
1.
Devam edelim. A7 verilmiş, A3 verilmiş. Genel terim isteniyor. A7 belli, A3 belli ama genel terim için D lazım bana. Şöyle yapalım.
Bulalım.
A7 eşittir A3 artı 4D değil mi?
Aynen.
15 eşittir 9 artı 4D'den 6. D'nin 3 bölü 2 olduğunu buldum.
Tam sayı çıkaydı.
Hadi genel terim AN eşittir. Hangisini kullanayım? 7'yi mi 3'ü mü?
3.
A3 artı o zaman n vermesi için n-3 çarpı d diyeceğim ki toplamları bunu versin.
N
Mantıklı mı? Elbette ki mantıklı. A3 kaçsın sen?
9.
9 artı 3n eksi 9 bölü 2. D 3 bölü 2 ya.
Evet.
3n eksi 9 bölü 2. Topla gel.
3n artı 9 bölü 2.
18 9 artı 3n bölü 2 AN dizisinin genel terimi olacaktır.